Herkese yeniden merhaba. Bu videoda size bohr kayması olayını anlatacağım. Bu videoyu yapmamın sebebi şu aslında. Solunum gazlarının taşınması konulu videoyu yaptığım zaman bohr kaymasının üzerinde çok fazla duramadığımı fark ettim. Ve çok fazla durmayıp hızlı geçtiğim için bohr kaymasını yanlış anlamanıza çok müsait olmuş. Dolayısıyla hatalı olmasın, yanlış anlamayın diye tam anlamıyla anlatmak için bu videoyu hazırlıyorum. Gene bu videonun altına da istediğiniz konuları yazmayı unutmayın. Çünkü bir sonraki videomu planlarken yazdığınız yorumlara dikkate alarak planlama yapıyorum. Şimdi bohr kayması şudur. Biliyorsunuz ki hem oksijen hem de karbondioksit molekülü hemoglobine bağlanarak taşınabilen moleküller. Ve işte hemoglobinin hangisini bağlayacağını seçmesi bohr kaymasıyla oluyor. Normalde kanımızın pH'i ortalama 7.3 deriz. Ortalama 7.3 dememizin sebebi şu. Bohr kaymasına göre kan pH'imiz 7.2 ile 7.4 arasında değişikliğe uğruyor. Bu arada bazı kitaplarda ise 7.4, 7.6 diye yazar. Çok da önemli değil, takılmayın. Kimse size sayısı kaç, 2 mi 4 mü bilmem ne mi diye sormayacak. Önemli olan 7'li bir şey olduğunu bilmeniz. Şimdi burada şöyle bir durum oluyor. Bohr kaymasına göre hemoglobin bunlardan hangisi ortamda daha fazlaysa onu bağlama eğiliminde. Şimdi doku kılcallarında neler olacak? Doku kılcalında şu olur. Hücreler metabolik faaliyetleri sonucunda bol miktarda karbondioksit üretirler ve ürettikleri karbondioksiti kana verirler. Dolayısıyla kanda ne artar? Karbondioksit artar. Karbondioksit asit bir maddedir. Dolayısıyla asitlik artar. Asitliğin artması da pH'ın düşmesine yol açar. Yani pH burada 7.2'ye düşer. Dediğim gibi bazı kitaplarda da 7.4 diyor. Çok önemli değil. Buradaki pH'ın düşmesi hemoglobinin hemen bunu algılamasını sağlar. Çünkü hemoglobin o sırada oksijen ile bağlantı kurmuş haldeydi. Yani şu haldeydi hemoglobin. pH düşmesini fark ettiği anda hemoglobin hemen oksijeni serbest bırakır. Şu şekilde bu serbest kaldı. Hemoglobin de tek başına kaldı ve hemen fazla miktarda olan karbondioksiti kendisine bağlar. Ve bu şekilde karbondioksiti kendine bağlayıp aslında amacı serbest olan karbondioksitleri ortamdan alarak asitliği normal haline getirmek, yani pH'ı normal haline getirmektir. Alveol kılcallarında ne olur dersek, Burada da tam tersi olacak. Şimdi alveol kılcalları oksijen ile kanın temizleneceği bir bölge. Dolayısıyla kanda karbondioksit miktarı yüksek değil. Yani kandaki karbondioksit düşük. Çünkü orada hücreler diğer kılcal kan damarlarında olduğu gibi kana bol miktarda karbondioksit vermiyorlar. Karbondioksit miktarı burada düşük olduğu için burada asitlik düşük. Dolayısıyla pH yüksek. Tabii kime göre yüksek? Buna göre. Burada pH'ımız 7.4 ama unutmayalım bazı kitaplarda 7.6 olarak da görebilirsiniz. Ve burada hemoglobin aslında şu halde. Şu şekilde karbondioksiti bağlamış bir halde duruyor. Bu halde duruyor. Ve ortamda ne az? Karbondioksit az. Alveolde ne fazla? Oksijen. Çünkü nefes aldım ve dışarıdaki oksijeni vücudumun içine almış oldum. Ve ortamda oksijen miktarı fazla olduğu için hemen hemoglobin bunu fark ediyor ve hemen buradaki bağladığı karbondioksitten ayrılarak serbest hale geçiyor. Bu karbondioksit zaten açığa çıktığı için dışarı atılacak. Soluk vererek siz de ondan kurtulmuş olacaksınız. Serbest kalan hemoglobin ise şurada bol miktarda bulunan oksijeni bağlayacak ve tekrardan oksihemoglobin haline gelerek oksijenle geri dönüşümlü bir bileşik oluşturmuş olacak. İşte her iki olaydaki pH'ın 7.2-7.4 ya da 7.4-7.6 arasında bu şekilde gidip gelmesi olayına biz bohr kayması adını veririz ve bu olay hemoglobinin karbondioksit ve oksijen ile nasıl, hangi kurallar ile bağlantı kurabileceğini açıklayan olaydır. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldim. Umarım bunu anlamışsınızdır. Bir sonraki videonun ne olacağını sizin yorumlarınıza bakarak karar veriyorum demiştim. Lütfen yorumlarda isteklerinizi belirtin ki ben de çoğunluğun dediğini yapmaya çalışayım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.